Öncelikle demokrasinin gerçekleşebilmesi için toplumsal bir barışın sağlanması lazım. Yani bu kadın cinayetlerinden tutun, ekonomide, yargıda tam anlamıyla bir bağımsızlığın sağlanması gerekiyor. Ancak böyle olursa demokrasi tam anlamıyla gerçeğini bulur veya tam anlamıyla bir realiteye kavuşur. Bunlar gerçekleşmediği zaman demokrasi biraz havada bir tanım olarak gerçeğini bulur.
Benim fikrim bir ifade özgürlüğü olması lazım ülkede. Ya mesela ben bugün bir tweet attıktan yarım saat sonra beni polisler gelip karakola götürüyorsa bu ülkede bir ifade özgürlüğünün olmadığı anlamına geliyor ve demokrasinin de olmadığı anlamına geliyor.
İfade özgürlüğüne kıymet vermemiz gerekiyor. Çünkü insanlar daha kendi özgür fikirlerini hür bir şekilde dile getiremiyor. Normal günlük hayatta bile bunu yapmakta zorlanabiliyoruz. Öncelikle bunun aşılması gerekiyor.
Bizim öncelikle bu bölgedeki, doğu bölgedeki öğrencilerin, özellikle insanların bu Kürt diline bir yatkınlığı olması lazım ve hükümetin buna izin vermek zorunda.
Hükümetin değişmesi olur. Halkın, Türkiye'deki tüm 81 ildeki halkın beraber ortaklaşa bazı şeyler yapmaları gerekiyor abi. Hani daha önceki bazı ülkelerde gördük, hani halk beraber birlik olup demokrasi kendisi inşa ediyor.